Selam YouTube, yine bir video videosu yine ben bugün ee, farklı bir şeyler deniyoruz. Eee, dedim ki hani bir bir aratmak daha zor oluyor. Eee, o yüzden hani diğer şeyleri de işaretledim bilerek ki daha rahat e, oyun bulsun. 2v2 geldi. Bakalım 2v2'yi becerebilecek miyiz? Rifle'ımını mı alırım? Gözcü mangası çıkmayacağım bu sefer. Hızlı hızlı. Bir tane daha şey alırım. Belki bunu çıkabiliriz vursun diye ama o zaman da tamir edemeyebiliriz. Bu riski almalıyım mıyım? Evet almalıyım. Kesinlikle denemeliyim bunu. Çünkü neden olmaz. Denemeyeceksek niye oynuyoruz abi? Diğeri de İngiliz. Karşımızda da iki tane Afrikan korp vardı da bu rakiplere nereden bakıyorduk ya? Bakamıyoruz bir herhalde. Şeyde olsa bakardık da bu oyunda nerede bakıldığını daha henüz bilmiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Bak bak bak, orospuya bak sen. Hemen almış. Gel bakayım şöyle. Onu bir vuralım. Bunu bir göster bakayım kendini. Sen rahat ol, aracım burada. Sıfır, down. We're up. Quarter ton of gates here. Scout capture and hold that area. Plug those crowds. Engineers on the field. Make it quick. Stolen. Give it some gas. Enemy, Enemy forces are converging on a fuel point. Come on, head out. Ground infantry. Blast away. Call an optum. Recon on the move. Engineers break out of the Ready for deployment. We're Kaçtık oradan öldük. Şaşırtmadı ya. Yani. Hiç şaşırtmadı yani. hiç. Gram şaşırdıysam yani. Gözcü maalesef böyle arkadaşlar çok çabuk düşüyor. <laughs> Yapabilecek bir şey olmuyor yani. What do you need? Tap right. to harass them, let's go! I want eyes everywhere. Medical state... Commander, it's done! Alright, who's on the out! Bring that target! Oh, personally get on with we'll soften it up that's <American> <frans> a god taking losses engineers taking losses here boys move your ass incoming to the location weasels with toad pack howitzers are available to us Ama sen buna inat, bu cipten vazgeçersem ya, geç ya. Yani. Hadi bu sayarda böyle deneyelim. Ha bu beleşmiş lan. Dur o zaman. Öyle bir şey varsa alırım. Oh, acımam yani ölme ama ya işte can sıkıyorsun biz yani. mü kardeşim

Defend our victory point. We're losing it. Weapons, find steady ground. Nail that plate in. Rifles losing integrity. Enemy movement near a victory point. Officer reporting. All right, let's move out. Keep it tight. Indirect fire crew ready. Back to CP. Run! What's the word? Come on. They, they have taken gun. our victory point. Let's go, Book. Let's make them holler. Oğlum benim Captain Kradım 2 dakikada ölmüştü ya. Nasıl olabilir oğlum böyle böyle bir şey? Aklım almıyor benim yani. Bu ne kadar? Dört yüz. Bak bak o deep down range cut Bir anlasam Kanka öyle bir şey yok ya. O nasıl bir bomba amına koyayım? Tövbe estağfurullah. O nasıl bir bomba oğlum? Öyle bir bomba mı var ya? Saçma diyorsun yeni şu. Ha bu neymiş? Hayatta kalma talimi. Kesinlikle bunu almalıyız.

Defend our victory point. We're losing it. <gülüyor> <gülüyor> SSF commandos are available to They've captured a victory point. <laughs> Teşekkür ederim ya. Reis oyun biliyor baya. Çok popom toparlıyor şu an yani. Böyle böyle değil de baya toparlıyor

Training will improve the survivability of our infantry in the field. Multiple rounds delayed. AG. Get on it. it was given the men will follow my lead. What in you need? a woman Point size. And the deal is on that much. sector. We need it. you, men. Come on, let's get this show Take on the road. <laughs> Yes, yeah, sir. Bring those bastards to their knees. Concentrate. The revival training course is complete. make sure that light gun has plenty of match. The that team, contact. Where's he at? Open fire on those... Rifle's double-tied, son back! Get the hell out of here! we're here! that's our kid's wake-up call! En azından nereye gitmemiz gerektiğini biliyoruz ya. Where <laughs> şey, kurtarmak ya. inanılmaz bir <laughs> <rağlarım> adam <getireceğim. gülüyor> <laughs> Three point has fallen into enemy control. <laughs> they pushed us off a sector.

You have three command points available. Come on, let them have it! Grenades are making their way to frontline forces. We've taken them down to 300 points, Commander. Cost pineapple! the Ullard, yeah. Is here. Reports of enemy movement near our victory point. Ah! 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 Be advised. We're air resupply out. operations are available. Alright, fellas, set them up. God damn it. What now? On the they're, way. they're breaking through. We've lost control of a sector. No way to That's run. Us. We're Get your ass up. We gotta move.

The victory point is under attack. We must act. Victory point now under enemy control. Heee, gel bakayım şöyle. Ne anasının gözü bir maç oldu ya. Acayip zorlandım ben. Merak zorlandığım bir maç. Bunu nasıl susturuyorduk? with the a squad of ssf is awaiting deployment commander initiating research let's tackle the germans we're getting more armor on this piece yeah we're taking it from them rating flares going out all batteries fire ne yapıp görelim bakalım anti tankımız yok büyükten patlarız <San> I am a Murder Middle okay. Research carried out. Defend our victory point. We're losing it. Take the lake, fellas. A victory point is under enemy control now. quick, eh? Order, sir. We'll make sure we're Contention across our line. I'm going Excuse it! Take it from it. Wow. Wow. Yeah. us! Wow! Yeah. Enemy is down to only 100 points. Allah ona amına koy. Ata bir süper olur <laughs> Ah be atamadı. Lan geri gel. Nice destroyed. That's it. They only have 50 points left. Jappy light tank is accounted for. Players ready to expose enemy positions. Territory is being contested. Enemy movement near a victory point. Naolum atsana. Vay böyle şeyler mi var? ile alamayabilirim onu. Bir tane de bundan lazım olacak gibi duruyor. <laughs> Nasıl oldu O maç bitmiş. Neyse iyi taşındım. iyi taşındım, iyi taşındım, iyi taşındım. Çok zordu benim için çünkü. Evet yeni bir şey tecrübe ettim. Yani ilk 2v2 idi. Yani 1v1 dışındaki, dışındaki ilk oyundu yani. İyi taşındık. Zaten hasardan belli oluyor yani. Hangisi acaba benim karşımdaki ya? İkisi i̇şte Afrika Korps. Oradan da anlayamıyoruz hangisi hangisi olduğunu. Şöyle bunları da göstereyim. Bu videoluk da bu kadardı. Youtube ee, abonelik, beğeni, yorum tüm desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Esen kalın, hoşçakalın.